Evet arkadaşlar, merhaba herkese, günaydın. Bugün nereye mi gidiyorum? Şöyle bir ekranı göstereyim. Ters yazılıyor belki ama. <laughs> Evet arkadaşlar, günaydın. Şu anda resmi olarak 17. ülkeme geldim. Yani burası Lüksemburg. Garaj ve meydandayım. Şehri bugün dolaşıyor olacağım. Gezeceğim, neresi ne var. Ne yapılır, ne yenir, ne içilir bir göstereceğim yani bugün. Daha önceki iki videomda çok konuşmadım. Bugün biraz konuşmayı düşünüyorum. Bugün biraz çenem düştü. Bugün yine Selin'le beraberiz. Bakalım, güzel bir gün bizi bekliyor herhalde. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Lüksemburg'da yüksek şehre doğru gidiyorum. Şu anda köprüdeyim. Arkamda gördüğünüz katedral var. Notre Dame Katedrali. Onun önünde de şöyle küçük bir anıt var. Onu zaten videoda görüyor olacaksınız. O Lüksemburglu insanların, yaşayan insanları 2. Dünya Savaşı'na ve Kore Savaşı'na gönüllü olarak gidip orada şehit olan insanlarla alakalı yapılmış bir anıt diyebiliriz. O yüzden takipte kalın. Bakalım daha neler neler var. Keşfedelim, bulalım.
Polisler dilencileri durdurmuş. İyi yapmışlar. Keşke Türkiye'de de böyle olsa.
Merhaba. Evet arkadaşlar, bahsetmiştim biraz önce ama <clears throat> tekrar üstünden geçmek gerekirse biliyorsunuz Lüksemburg şehrinin başkenti Lüksemburg şehri ve şehir merkez olarak ikiye ayrılıyor. Bir tanesi yüksek şehir olmak üzere, bir tanesi de alçak şehir olmak üzere. Şu anda bulunduğumuz bölge tam Arap bir bölge. Aşağı taraf alçak şehir denilen bölge. Gördüğünüz gibi şehrin bir kısmı alt tarafta. Biraz sonra tekrar yüksek şehre doğru gideceğiz. Çünkü Old Town orada. Oraya doğru gezeceğiz. Ama hani Lüksemburg kötü diyorlar da beğenmedik, yapılacak bir şey yok diyorlar ama ben geldim, güzel bir vibe aldım. Bence gezilebilir. Yani bir gününüzü veya bilemediğiniz iki gününüzü harcayabilirsiniz. Seyahat rotalarından bir tanesini oluşturabilirsiniz. O yüzden şimdiden iyi seyirler, izlemeye devam.
Bize de iyi gezmeler.
Ya şu bir şeydi de neydi unuttum. Bilen varsa yorumlara yazsın lütfen. Biraz önce polisler bunu uyarmıştı yine. İş yapıyorlar. Polisler bekliyor. Evet, şu anda Lüksemburg Old Town'un Square'ındayım, yani meydanındayım. Güzel bir şey karşılaştım. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Şehirde gerçekten köpeklere değer veriliyor ve insanlar köpekleriyle çok geziyor. Şehir turu yapıyorlar ve benim çok hoşuma gitti. Her insanın ellerinde güzel güzel böyle kuaförden çıkmış köpekler var. İnanamazsınız, çok güzel. Özel kuaförler var demek ki yani Lüksemburg'da bu köpekler için.
Bu da aslında hayvanlara ve canlılara verilen değer ortaya çıkıyor. O yüzden çok hoşuma gitti. Özlü sözler köşemde bugün de ufak bir şey eklemiş oldum. Neyse. İzlemeye devam edin. Görüşürüz. Bir şeyler yeme vakti artık. Evet, Lüksemburg'un lüks kelimesinin nereden <laughs> geldiğini anlayabilirsiniz. Çünkü iyi markaların olduğu bir sokağa girdim. Özellikle de bu markanın hastasıyızdır. Reklam olmasın. Bir meydana geldim ama adını bilmiyorum ama öğrenirim herhalde. Altta bilgiler olarak açıklamada yazarım. Dolaşıyorum şu anda. Bir yer görmüşüm, çok güzel bir restoran. Oraya bulmaya doğru gidiyorum ama inşallah buluruz. Bulur muyuz Selim?
Karnımız çok aç yine.
Evet, acıktık.
Bulmamız lazım.
Yemek yiyeceğimiz için bütün günü bitireceğiz yine herhalde bu gidişte. Bakalım. Hadi görüşürüz.
Quando ti guardo dopo un giorno pieno di parole, senza che tu mi dica niente.
Aslan gördüm mü dayanamıyorum. Aslan sevgimiz ölçülemez. Aslan seviyoruz. Çünkü Galatasaraylıyız. Büyük ihtimalle Bayern maçına da gideceğim gibi herhalde bu gidişle. Bu aslanları çok seviyorum ya. Aklıma Galatasaray geliyor. Söylenmediği için geliyor. Ali Cabbar geliyor. <laughs> Geliyor da geliyor. Neyse, Galatasaray maçı için ayrı bir vlog çekeceğiz. Görüşürüz yine. Biz geldik, sular akmaya başladık. Evet, bazı delilik ve kuduruk hareketler, part bilmem kaç ama canım istedi. Suların arasına girmek istiyorum.
Hava çok güzel.
Aldım aldım. Niyet ettim ben sonuçta. Çıktı ya. Askerlere her zaman saygımız var. İyi yaşa kardeşim. Thank you so much.
Thank you so much.
Burada aklıma ne geldi biliyor musun? Ama sen bir şey söyleyeceğim.
Ne geldi Volkan? Söyle.
Secret.
Ama secret düşmanların video çekiyorum, herkes görecek.
Ya onu söyleyemem.
O zaman videoyu kapattıktan sonra söyle, herkes merak etsin.
Önemli. Önemli, önemli. Çünkü gossip, dedikodu yapacağım.
Ah tamam. En sevdiğimiz.
Dedikodu yapacağım. O yüzden bunu publish et, yani bunu yayınlamamıza, <laughs> halka dökmemize gerek yok.
<laughs> Tamam, o zaman birazdan videoyu kapatınca yapacağız.
Tamam. Hadi o zaman cheers.
<laughs> Hadi o zaman. Cheers baby.
Cheers.
Cheers.
Prost. Senin için.
Prost zum Wohl. Oh my god. Bak bundan bahsediyorum.
Evet, şu anda tramvaya biniyorum. Tabii ki de ücretsiz. Burası Lüksemburg. Yanlış anlamayın ha. <laughs> Lüksemburg. Evet arkadaşlar, merhaba. Gün sonundan size bir son bir video çekmek istedim. Özellikle hani Brüksel'i izlediğim diğer vloglara göre gelen arkadaşların çoğu Lüksemburg'u beğenmemişler. Lakin ben beğendim. Sizin ne aradığınıza bağlı. Ben de yaklaşık bir 15-16 tane ülke gezmiş olarak, hatta bugün official olarak 16. ülkemdeyim. Lüksemburg'u beğenmemeleri, yapılacak hiçbir şey olmadığını, gezilecek, görülecek bir yerlerin olmadığını, bir gün yeteceğini söyleyen arkadaşlara kesinlikle karşıyım. Dikkatimi çeken bazı şeyler var. Eğer hani gezebilirsiniz, görebileceğiniz aslında çok şey var. Vakit harcayabileceğiniz, zaman harcayabileceğiniz, gidebileceğiniz yerler de var. Müzeler var mesela. Şimdi teraslara gidebilirsiniz, parklarda oturabilirsiniz, bir şeyler içebilirsiniz. Güzel bir barda, güzel bir restoranda bir şeyler içebilirsiniz. Lokal lezzetleri deneyebilirsiniz mesela. Hani söylemek istediğim şeyler var. Aslında yapılacak şey çok. Bir gün yetmeyebilir, belki 2 gün Lüksemburg için güzel bir yer. Ben hani bir gün daha bir vaktim olmuş olsaydı kale vardı bir tane. Viandom Kalesi. İsmini doğru telaffuz edemeysem altına yazarım zaten. Oraya gitmek isterdim. Bugün geç kaldım biraz oraya çünkü benim gideceğim saatlerde kapanmıştı.
O yüzden gidemedim. Neyse bir dahaki geldiğimde mutlaka oraya uğrayacağım. Bir de bir iki tane daha şey var. Ne denir? Şelaleye gidilir. Böyle doğayla iç içe olan yerler var. Mimarisini sevdim, beğendim. Hani normalde 1830 yılına kadar aslında bu ülke Hollanda'ya bağlı. Sonra Fransa ve kendi düklüğünü ilan etmiş bir ülke olmasına rağmen çok Flaman, Flemenk, Hollanda veya Belçika mimarileri çok göremiyoruz. Burasının daha çok kendine özel, Orta Çağ'dan kalma mimarileri var. Kaleleri de ve surları da genelde ona göre. Bunun dışında ben ülkeyi gayet beğendim. İnsanlar gayet formal ve şık giyiniyorlar. Köpeklerine hepsi çok değer veriyor ve köpekleri çok özel. Bunun dışında gözlemlediğim neler var? İnsanlar Lüksemburgça dilini konuşan insanlar çok az. Genelde Portekiz dilini çok konuşan insanlar var ve etrafımda çok Alman turist gördüm. Tabii Ruslar her yerde onun dışında. Ruslar da çoktu. Genel olarak değerlendirmem böyle ama Lüksemburg şehrini sevdim. Bir daha fırsatım olursa gelmek isterim, görmek isterim. Tavsiye ederim. Tavsiye etmeyenlerin aksine benim görüşüm gelip görülmesi gereken bir yer. Bir gün bilemediniz iki gün sizin şehir olarak almak istediklerinizi verilecek bir şehir ve akşamları daha çok hızlı oluyor. Daha çok insanlar sokakta görüyorsunuz. Sokaktaki, bardaki ve restoranların daha canlı olduğunu görüyorsunuz. Hani eğer gece hayatı olarak da arıyorsanız akşam saatlerinden sonra insanlar daha çok sosyalleşiyor. Bilginiz olsun. Çünkü gündüz saatlerinde çok turist oluyor. Lokal insanları çok göremiyorsunuz. Akşam saatlerinde gezip dolaşmanız, lokal insanlarla tanışmanız için önemli bir şey. Neyse çok uzun konuştum herhalde günün anlam ve önemi için. Görüşürüz bir sonraki videolarda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Video mu çekiyorsun? Ah bebeğim, sana bu video çekmesini öğreteceğim ben. Bunu <laughs> böyle çekiyorsun. <laughs> Tamam mı? <laughs>